Merhaba canlarım. Güzel bir falda daha sizinle beraberiz. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonumu tıklamayı unutmayın. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız diyorum. Benimlesiniz. Güzel bir falda daha karşınızdayım. Platonik aşıklar için bir fal yapmak istedim. Açılıp saçılacaklar mı? Ne yapmayı düşünüyorlar? Sizi seviyorlar mı? Platonik aşkı olanlar, hepinizi buraya bekliyorum. Niyetlerinizi tutun. Bakalım platonik aşkınız sizden hoşlanıyor mu? Ne yapmayı düşünüyorlar? Ne etmeyi düşünüyorlar? Önce kahve falıyla başlayacağım. Bakın dilekleriniz, istekleriniz kabul olacak diye çıkmış ve platonik aşkınızdan size güzel bir hediye var. Sizi seviyorlar, size doğru adım atacakları gözüküyor. Bir yolun ağzında gözüküyorsunuz. Gerçekten çok sıkıntılı platonik aşıklarımız var burada bu fincanda. Yollar var, işle ilgili çok yoğun gözüküyorlar. Fakat karşılarında da siz duruyorsunuz. Sizden çok hoşlandıkları ve konuşmak istedikleri görünüyor burada. Ve bir şekilde size gelmek isteyen bir platonik aşıklar var burada. Hep karşı karşıya görüşülen ve birilerinden size haber göndermeye çalışıyorlar, açılmaya çalışıyorlar fakat bir türlü başaramamışlar bunu. Fakat ellerinde çiçekleriyle kapınıza dikilebilirler. Gördüğünüz yerde sizinle konuşmak isteyecekler, size açılmak isteyecekler ve sürpriz aşklara adım atabilirsiniz. Platonikler çok kararlı ve kesin kes size gelenler var burada. Ve bakın burada dualarınız kabul oluyor. Dilekleriniz, uzun süredir ettiğiniz, gerçekleşmesini beklediğiniz ne varsa, özellikle isminin içinde E harfi geçenler ve güzel teklifler alabilirsiniz. Hem ticari hayatlı olsun hem de sevgili adına. Platonik aşıklar sizi çok seviyor. Platonik aşkınız varsa önceden hoşlandığınız 2 gün içerisinde size açılmayı düşünüyorlar. 2 vakit rakamları çıkmış burada ve size doğru yolları var bu kişilerin. Burada uzanmış bir şekilde rahatsızlık geçirenler var burada. Belki üzüntülüsünüz, kalbiniz yıkık ama güzel haberler alacaksınız. Evle ilgili niyetleri var burada gerçekten ve bu kişilerin hasta yakınları olabilir. Bu yüzden size açılmakta da geç kalmış olabilirler. Çünkü bazılarınızda hastalar görüyorum ben. Yatar vaziyetteler. İnşallah iyi olacak diye de gözüküyor burada.
Güzel haberlerini de alırsınız diyorum. Karanlık gözükmüyor şu anda. Ve burada bir ex partner var. Yani bir platonik olan bir ex partner var burada. Size yakın olmaya çalışan ama duygularını açamayan, sürekli sizi düşünen bir partner var. Gerçekten çok seviyor. Sizinle yuva kurmayı bile ümit ediyor bu kişi ve isminde de S harfi var bu kişinin. S harfi var ve sizde de Y ve A harfi çıkıyor. Böyle görüyorum ben. S, A harfi var, Y ve A harfi var sizde de. Ve bir yerde de A ve R harfi var birisinin üstünde de. Ve bu kişi sizinle gerçekten de A ve R harfi olan, R harfli platonik olanlar direkt açılıyorlar zaten. Hediyeleri kucaklarında ve bir görüş, bir konuşma var burada. Siz onları bekliyorsunuz. Güzel bir aşka yelken açacaksınız diye görüyorum. Diğerleri de bir karşılıklı görüşme var. Karşı karşıya geleceksiniz. Sizinle bir buluşma talep edecek. Size duygularınızı dökecek ve çiçeğini, her şeyini alıp gelecek bu kişi. Ama karar vermek size kalmış ama çok güzel haberler var. Çok mutluluk verici haberler var ve hakkınızda çok iyi şeyler düşünüyorlar. Bakın burada da yeni bir başlangıç, bir yumurta var burada. Bu da 3 vakit içerisinde sevindirici haberler alacağınız bir yakınınızın hamilelik haberini alabilirler. Böyle gözüküyor burada size. Saçlarınızı uzun toplayıp yukarıdan toplayıp topuz şeklinde aşağı sarkıtmış olabilirsiniz. Ve böyle biriyseniz birini düşünüyorsunuz ve o kişi de sizi düşünüyor. Aklındasınız, tamamen hayalindesiniz ve sizinle konuşmaya çalışacak, size ulaşmaya çalışıyor ve yakın zamanda da ulaşacak size. A harfi var isminizde. Burada da A harfi çıkmış, S harfi çıkmış ve burada da Y harfi ve P harfi var. Erkekte de böyle isimler çıkmış. Bu isimde bir S ve A harfli isimdeki bir bayana bir erkeğin platonik aşkı var burada. Dediğim gibi ve açılmaya çalışacak diye görüyorum burada. Ve bir yerde bir araya geliyorsunuz, bir konuşma yapacaksınız. Yıldızlı bir aşk sizi bekliyor. Çok kısmetli ve güzel bir aşk. Uzun zamandır sizin açılmanızı bekliyor karşıdaki kişiden. Ve gerçekten mutlu tepkiler alacaksınız. Çok sevineceksiniz. Burada bir araba gözüküyor. Bir araba sahibi bile olabilirsiniz. Bu sevdiğiniz kişinin arabası olabilir ya da platonik aşkınızın arabası olabilir. Siz de araba sahibi olabilirsiniz. Ve bir araba ile gelip sizi alma söz konusu burada. Ve bu arabayı sizi gezdirebilmek için almış.
Birlikte bir yerlere gitmeyi teklif edebilir. Güzel vakit geçirebilirsiniz. Kısmetler var böyle. Ve araba almak istiyorsanız da araba alabilirsiniz. Özellikle bayanlar. Ve platonik aşkınızın da arabası olabilir. Karşı karşıya gelebilirsiniz. Bakın burada birbirine sarılmış iki kişi görüyorum. E harfi var dediğim gibi. Y harfi var. Ve ortada da V harfi var. Kulak kulağa gelmişsiniz. Konuşuyorsunuz. Ve bir kule var burada. Beklediğiniz, istediğiniz olaylar gerçekleşecek. Açılıyorsunuz sevdiğinize ve aşkınızı gözden geçiriyorsunuz. Artık duygularınızı saklamıyorsunuz. Güzel bir aşk, güzel bir birliktelik sizi bekliyor ve ileride bu ilişkinin evliliğe de gideceği gözüküyor. Çok güzel şeyler var platonikler için ve çok güzel haberler var. Dileklerinizin olacağı güzel bir 2021 ve 2021'in sonunda da güzel bir Ocak ayı bekliyor. Ocak ayında bütün platonikler sevdiklerine açılmak istiyorlar. Belki de 2021'e geçmeden tüm duygularını 2 hafta içerisinde anlatacaklar size ve 2021'e sevgili olarak girebilirsiniz ve mutluluk dolu anlar yaşayabilirsiniz diyor kahve falı. Gerçekten çok büyük bir aşk ve çok güzel bir aşk sizi bekliyor. Geniş omuzlu, açık tenli bir erkekle tanışabilirsiniz bayanlar. Ve beyler siz de saçını uzun böyle bir uzun bir topuz gibi yapıp bağlayıp arkaya sarkıtmış ve güzel bir bayanla tanışabilirsiniz. Ölüm kartı var. Evet, platonikler yeni bir başlangıç gözüküyor. Yeniden başlamak istiyorlar sizinle. Yeni doğuş ve size doğru ilerlemek istiyorlar. Ve maddi fırsatlar var. Maddiyata yönelmişler. Size sevdiklerini açıklayamamışlar. Ama karar kartları var burada. Karar verecekler ve büyük bir fırsat var karşınızda. Büyük sürprizlerle karşılaşacaksınız. İş nedeniyle bir taşınma olmuş olabilir. Her türlü tehlikeyi göze alacaklar. Her türlü korkularından kurtulup ne olur ne olmaz diye size gelmek isteyen bir platonik aşık var burada. Çok seven ve size doğru gelecekler. Yeni bir yuva, yeni bir başlangıç yapmak için ve size doğru ilerlemek istiyorlar. Rakiplerini eleyecekler ve öne geçip size gelecekler burada. Gene kule kartı var. Çok büyük bir karar kartı var. Sizin için bu karar kartı da. Onlar karar veriyorlar, size geliyorlar. Sonra siz karar vermek zorunda kalacaksınız. Evet mi, hayır mı, devam mı, tamam mı diye. Sizi çok büyük bir fırsat var karşınızda ve siz de bu fırsatı değerlendirmelisiniz. Onlar sizi çok büyük fırsat olarak görüyorlar ve kaybetmek istemiyorlar. Daha önce yaşadıkları acı olaylardan dolayı aynı şeyleri yaşamak istemiyorlar ve sizinle mutluluğu bulmuşlar. Değnek ası var çünkü bolluk bereket getirecek bir ilişki olacağına inanıyorlar sizinle.
Ve güzel bir anlaşma, uyuşma var burada. Hem maddi hem manevi tüm ihtiyaçlarınız karşılanacak. Arabası olan, maddi durumu iyi bir insan gelecek size. Gelen kişinin arabası var burada. Gerçekten de ve güzel bir ilerleme var. Güzel bir ilerlemeden sonra da düzgün bir ilerleme var burada. Ve evlilik teklifleri de gelecek platonikten. Platonik aşıklar evlenip dünya evine girmek istiyorlar burada. Yeni bir yuva, yeni bir başlangıç, yeni bir hayat istiyorlar. Fakat siz bir kararsızlık yaşayabilirsiniz bu durumda. Ve bomba gibi hayatınıza girecekler ama bu kişiler gelecekler, yani sizi şaşırtacaklar. Ama siz bir kararsızlık yaşayabilirsiniz. Çünkü daha önceki ilişkinizden kalan bir kapana kısılmışlık duygusu yaşadığınız için kıskançlıklar ve üzüntüler ve bu yüzden de tekrar kararınızı gözden geçireceksiniz. Ve her türlü şeyin üstesinden gelip bu ilişkiye onay vereceksiniz. Çok hayal kırıklığına uğramışsınız. Çok üzülmüşsünüz diğer ilişkinizde. Ama yeni gelen kişi duygularından çok emin, ne istediğini bilen ve istediğini almasını da bilecek bir insan gelecek. Evet, şimdi diğer kartlarıma da bakacağım hemen çabuk çabuk. 4 kart seçeceğim üstüne. Bakalım neler diyecek bu tarot kartlarım. İlişkiye onay veriyor musunuz bakalım. <sighs> Erdem kartı, erdemli bir insan gelecek size ve size doğru ilerlemek isteyecek. Erdemli, feyizli, bilgili, kültürlü bir insan. Burada da değnek kartı, hakimiyet kartı geldi. İlişkisine hakim olacak, size hakim olacak ve yönetici yapısı kuvvetli olan, hakimiyeti, her şeye hakim olabilen, duygularına hakim, sevgisine hakim, disiplinli bir insan gelecek. Ve burada da İmparatoriçe kartı var. Koz olarak siz karar vereceksiniz ne istediğine, size gelmek istiyorlar. Burada da değnek kartı, as kartı geldi. Değnek ası, yani güzel bir bolluk, bereket ve size doğru ilerleme var burada. Ve siz de değnek ası var. Güzel bir ilerleme ve güzel bir aşk olacağını düşünüyorsunuz. Ve bunu kabul edip etmeyeceğiniz size kalmış. Ve değnek asların değer kartı geldi. Size çok değer veren bir insan.
Evet, değnek değer kartı gelmişti. Değer kartında kalmıştık. Kapı çalmıştı. O yüzden biraz ara verdik. Şimdi değer kartından devam ediyorum. Değer kartı var. Değer göreceğiniz bir ilişki ve zafer dolu bir ilişki var burada ki siz zafer dolu bir ilişki, zaferi siz elde edeceksiniz. Burada aşkı siz komuta edeceksiniz. Her şey siz nasıl istiyorsanız öyle olacak. Çok çekişmeli bir çok çekişmeli geçen bir olaydan sonra rakiplerine üstün gelerek bu kişi sizin kalbinizi kazanacak. Yaratıcılığıyla, hakimiyetiyle, her şeyiyle güzel bir ilişki ve tamamlanma kartı var. Sizinle tamamlanmak istiyor, bir bütün olmak için geliyor ve burada baş rahibe kartı var. Sizin çok değerli olduğunuzu ve hürriyetinizi kısıtlamadan sizi sevdiğini söyleyecek ve siz de baş rahibe kartı kollarınızı açıyorsunuz ve bu kişiyi kabul edeceksiniz. Çünkü kupası var ve çok büyük ve güzel bir aşk var. Platonik sizi gerçek bir aşkla seviyor. Sevip sevmediğini merak ediyorsanız gerçek bir aşk, gerçek bir sevgi var. Ne yapmanız gerekiyormuş? Onu da öğreneceğiz. Şimdi o şizenlerimden de iki tane açayım. Politika kartı geldi. Politika yapmayı bilen, konuşmasını bilen, oturmasını kalkmasını bilen, tembellikten haz etmeyen ve yeniden doğacağına inanıyor sizinle başladığı ilişkide. Ve masumiyet kartı geldi. Masum ve güzel duygularla size geliyor. Her şeyden ödün verip size gelecek ve cesaretli olarak size gelecek. Cesaret edecek, aşkını söyleyecek ve siz de kabul edeceksiniz. Birçok kişiden daha fazla uğraşacak bu aşk için ve size gerçekten kendini sevdirecek. Değişim kartı var ve bu kişiyle değişik ve güzel bir aşk yaşayacaksınız. Çok farklı bir aşk yaşayacaksınız. Öyle görüyorum. Bakalım enerji kartlarımız ne diyor? Bir de onlardan çekelim. Evet. İki kart çekelim. Bakalım siz ne diyeceksiniz? Çok merak ediyorum bu konuda dönüşüm kartlarını. Yolculuk kartı var. Gerçekten sizinle romantik bir yolculuğa çıkmak istiyor ve mutlu bir aile yaşantısı, mutlu bir aile yaşantısı kurmaya geliyor sizinle. Ve bir aile kurarsanız çok mutlu olacağına inanıyor ve mutlu bir aile kurabilmek için, bir aile olabilmek için, tamamlanmak için size gelecek ve romantik bir yolculuk yapmayı teklif edecek. Bakalım siz ne diyorsunuz? Sihirbaz ve ayna. Burada her şeyi yapabilirsiniz. Siz nasıl istiyorsanız öyle görünebilirsiniz ve burada kalp tutan bir kadın var. Sizin sevgi dolu bir kadın olduğunuzu Ve sevgiye hasretsiniz. Sevgi dolu bir insansınız ve bu sevgiyi de bu kişiye vereceksiniz. Çünkü siz de karşıdaki insanı seviyorsunuz. Ve gelirse kendini bana nasıl yansıtırsa ben onu öyle tanıyacağım diyorsunuz. Ve her türlü tehlikeye rağmen, her türlü zorluğa rağmen siz bu ilişkiyi kabul edeceksiniz ve aynanın öbür tarafına bakacaksınız ve eğer isterseniz olacak. Güç isterseniz size gelecek ve beyler, eğer platonik aşıksanız da sevdiğiniz çok düşünceli ve sizi seviyor. Teklif etmekte de geç kalmayın. Beylere söylüyorum bunu. Bayanlar zaten siz de sevgi dolusunuz ki sizin platonik aşkınız da size gelecek. Evet, sizin erkekleriniz de, platonik olduğunuz erkek de sizi çok seviyor, size doğru gelmek istiyor ve gerçek sevgiyle gelmek istiyor. Ama eğer erkekseniz de bayanlar sizi seviyor mu sevmiyor mu diye düşünen platonik aşıklara da teklif etmeden önce bakın, sevgi dolu, aşk dolu kalbi geldi. Sizden hoşlanıyorlar, sizden teklif bekliyorlar aslında. Ama yapmıyorsunuz. 2021'e sevgili olarak girebilirsiniz. 2021'de de nikah yapabilirsiniz. Bugünün ve yarınların için kaynakların temin edildi. Sınırsız kaynakları varmış. Her şeyi ayarlamış, geleceğini de kurtarmış, size geliyor. Ve kendini, zamanını ve enerjini isteyenlere hayır diyebilecek kadar sev diyor. Yani bazı sınırlar koyuyormuş ve herkesin ne dediğini dinlemeyip sizin ne dediğinizi dinlemek üzere gelecek ve herkese evet demeyen, sınırlarını koymuş bir erkek ex-partner, platonik aşk var burada ve bunu yapmasını beceren bir insan ve tanışınca da çok seveceksiniz. Siz de duyarlılık kartı, gittikçe daha duyarlı yaklaşacaksınız bu ilişkiye. Sert çevreler ve durumlar ve kimyasallardan kaçınıp bu ilişkiye duyarlı bir yaklaşım izlemeniz gerekiyormuş karşıdaki kişiye karşı ve adil bir kart geldi. Bir durum adil ve hakkaniyetli bir şekilde çözülecek diyor. Belki de size gelmek istedi, birisi araya girdi. Aa, o kabul etmez, o seni beğenmez dedi. Geri püskürttü platonik aşkınızı. Fakat o her şeye rağmen cesaret edecek, size gelecek ve size adaletli bir yaklaşım izleyecek ve siz de çok adil davranacaksınız. Adil kararlarla hüküm vereceksiniz ve bu ilişkiye bir şans daha vereceksiniz diye görüyorum buradan. Ama bakalım akıl kartları ne yapmanızı istiyor. Bir kart size çekeceğim. Bir kart da ona çekeceğim ben.
Evet, bakalım ona bir. Evet, dileklerin gerçekleşiyor, endişeler yok oluyor, hayat sevgisi. Dileklerinin gerçekleşeceği gözüküyor burada. Çünkü onun dileği sizsiniz, sizi çok seviyor ve dileklerinin de gerçekleştiğini görüyoruz burada. Platonik aşkınız tüm endişelerini yok edecek, hayat sevgisiyle size geliyor. Tüm dilekleriniz gerçekleştirmek üzere geliyor ve onun da bütün dilekleri gerçekleştirilecek. Ve para konusunda çok sorumsuz ya da çok dikkatli olma, iyi iş kararları daha az şanslı olanlara verme. Çok iyi iş kararları olan, çok dikkatli para harcayan ama asla cimrilik yapmayan bir insan ve bu şekilde size gelecek ve yardımsever kalpli bir insan. Bakalım sizin ne yapmanız gerekiyormuş. Baş rahibe geldi. Sezgilerini dinle, sabırlı ol, harekete geçmeden önce ne istediğinizi dikkatle değerlendirin. Gerçekten bu ilişkiye şans vermek istiyor musunuz? Seviyor musunuz? Anlayın diyor. Ve sezgili, duyarlı, sanatçı, arkadaş canlısı bir insanın hayatınıza gireceği gözüküyor. Hayatına yeni biri giriyor, bir ilişki yeni aşamaya taşınıyor, artan psişik kabiliyetler diyor. Gerçekten diyor hayatına gelen kişi sezgili, duyarlı, sanatçı, arkadaş canlısı biri diyor. Ve bu yeni kişi hayatına giriyor ve bu ilişkiyi yeni bir seviyeye taşıyacaksınız ve psişik kabiliyetleriniz var ve ne istediğinize karar verin ve bu ilişkiyi öyle yönlendirin diyor. Ve ben size birer tane de aşk kartı çekiyorum. Bakalım tılsımlı aşk kartları ne diyecek? Sen ne istiyorsun? O ne diyor? Bir bakalım. Aşk tılsımı kaldı geldi. Aşk tılsımı. Aşk tılsımı kartı geldi. Aşk tılsımını uyguluyor kendisi. Yatak odasında olsun, evinde olsun seni düşünüyor. Seninle uyuyor, seninle kalkıyor ve seni düşünerek, sevgiye odaklayarak kendini, seni kendisine çekmeye çalışıyor. Sen de ayrılık kartı var. Sen bir ayrılık yaşamışsın. Platonik aşkın karşısındaki kişi bu ayrılığın sana yaşam dersi vereceği ve enerjisi biten ilişkilerde ayrılık olur. Her ayrılık sonrası yeni enerjileri çağırır. Bittiyse sevin, yeni bir aşk gelecek. Üzülme sakın. Gelen kişi ruh eşin, gerçek aşk diyor ve bir şans ver diyor. Daha önceki yaşadığın ayrılıktan üzüntü çekiyorsun. Bakalım ortak ne diyor? Kişisel koruyucu meleğinden yardım al, dua et ve zor anlarda ve her koşulda korunduğunu bil diyor.
Ve meleklerden bile yardım istiyor. Dualarla gelecek sana ve sen de onu baştan çıkar, onu kendine bağla diyor. Çünkü gerçekten tutku dolu güzel bir ilişki sizi bekliyor. Umarım platonik aşkınıza olumsuz cevap vermezsiniz. Çünkü karşıdaki kişi ne istediğini bilen, sizi gerçekten seven. Bakın kupası da geldi burada. Ve sevgiyle kucaklamak üzere size geliyor. Ve her şeyiyle bir bütün olmaya geliyor. Ve her şeyiyle sizi sarmaya geliyor. Bu da demek oluyor ki sizi seviyor, sizinle olmaya hazır ama birileri daha önceden araya girmişler, kararsızlık yaratmışlar ve bu büyük fırsatı bir daha kaçırmak istemiyor. Ve size altın bir fırsat sunacak. Ayrıldığınız ilişkinizi geçmişte bırakın, yeniden yaşam kartı geliyor size. Yeniden başlayacaksınız, yeni ilişkiyle başlayacaksınız ve yeni bir şansınız daha var. Umarım mutlu olursunuz diyorum. Sağlıcakla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın bir tanelerim. Aşkla dolu dolu kalın diyorum. 2021 hem sevgi dolu hem de aşk dolu bir yıl olsun. Hastalıkların bittiği, sağlıklı, sıhhatli ömürlerin geldiği bir yıl olsun diyorum. Sevgilerimi gönderiyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.